Değerli dostlar, herkese merhabalar. Bugün sizlere Mor Afram Kilisesi, aynı zamanda Şanlıurfa'da bir ilk olan kilise ve papaz efendiyi tanıtacağız. Gelin hep birlikte bakalım ne yapıyorlar. Değerli dostlar, merhabalar. Bugün Şanlıurfa'da bir ilki gerçekleştiriyoruz. Bu manada belki de yapacağımız ilk röportajlardan bir tanesi Şanlıurfa'da özellikle Hristiyan aleminin ve özellikle Süryani geleneğinin devamı olan Mor Afrem Urfa Kilisesi Derneği Başkanı Pastör Eyüp Badem'le birlikteyiz. Efendim merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim.
Şimdi tabii ki Urfa özellikle Hazreti Ömer döneminden sonra Müslümanlığı kabul ettikten sonra burada Müslümanlar hakim kılınıyor, hakimiyeti ele alıyorlar. Tabii burada yine Şanlıurfa'da e, Hristiyan alemine, Hristiyan dinine mensup olan insanlarımız var. Süryani geleneğinden gelen insanlar, insanlarımız var. Burada e, son olarak siz bu derneği kurdunuz.
Evet.
Der, en başta e, Eyüp Badem kimdir? Pastör Eyüp Badem kimdir? Kısaca bir kendinizi tanıtır mısınız?
Eyüp Badem Urfalıdır. Urfa doğumluyum. Ee, Urfa'da yaşıyorum. Ee, Atalarımız, soylarımız hepsi Urfalıdır. Yani yerli bir Urfa halkıyız.
Peki Eyüp Badem e, pastör olmadan önce Müslümandı.
Yok, ben e, şey, bir ateist bir insandım.
Sonradan
Evet, sonradan oldu.
sonradan Hristiyan oldunuz.
Evet, evet.
Derneği ne zaman kurdunuz?
Derneği iki bin on dokuz yılında kurduk.
Şu anda derneğiniz faaliyette, resmi olarak faaliyette de devam ediyor.
Evet, evet, devam ediyor.
E, dernek üyeleriniz var.
Evet,
Peki burada özellikle şu anda biz e, küçük de olsa bir kilisedeyiz. Doğru mu efendim? Ayin yapmış olduğumuz bir yerdeyiz.
evet, evet, evet.
Burada e, ayin günleriniz hangi günler? Ne zaman bir araya geliyorsunuz?
Biz e, ibadet e, günlerimiz pazar günleri.
Evet.
E, ibadet ihtiyacı olanlar e, pazar günleri geliyorlar. Bizim ibadet saatimiz birde başlar, ikide biter.
Evet.
O bir saatlik zamanda ibadetlerimizi e, Allah'a yapıyoruz.
Evet. Peki Müslüman Müslümanlar da gelebilir. Kapınız herkese açık.
Evet, evet, evet.
Şanlıurfa bir hoşgörü, medeniyetler şehri.
Aha, evet. Hamdolsun.
Herkese kapımız açık diyorsunuz.
Evet.
İnsanlar gelip.
Onunla iftihar ediyoruz.
Evet.
Urfa, Urfa gerçekten kadim bir şehir ve insanlığın e, burada yeşerdiği, kardeşliğin, barışın, sevginin, hoşgörünün Urfa'da olduğu çok güzel bir e, şehir.
Evet.
Dolayısıyla burada Bin yıldır Müslüman, Hristiyan e, birlikteliği yaşamı e, devam etmiştir. Bu kadim şehrimizde e, dinler hep birbiriyle hoşgörü içinde yaşamıştır.
Evet.
Dolayısıyla biz de bu hoşgörüyü Müslümanlardan görüyoruz ve bunu da bir memnuniyetle devam ettiriyoruz.
Peki e, şunu soracaktım. Özellikle Urfa'da e, buraya gelip yani Hristiyan olduğunu ifade eden insanlar var.
Evet.
E, size mesela sohbet eden insanlar var.
Evet.
Sayı olarak ne, ne kadar? Kaç kişi var?
Yani sayı olarak bir sayı veremem ama e, sayımız var.
Evet.
İşi olmayanlar pazar günleri geliyor, burada ibadetini yapıyor ve ondan sonra gidiyor, işine devam ediyor.
Evet.
Günlük yaşantısına devam ediyor.
Evet. Peki siz Urfa, e, Mor Afrem Urfa Kilisesi pastörüsünüz.
Evet.
E, Mor Afrem kimdir?
Evet.
Bundan bir kısaca bahseder misiniz?
Mor Efrem, e, Aziz Afrem demek.
Evet.
O Süryanice'dir. E, Mor Efrem e, savaş çıktığı zaman Diyarbakır'a gidiyor, on sekiz yaşında dayısıyla. Sonra Urfa'ya geliyor. on sekiz yaşında ölene kadar da Urfa'da devam etmiş.
Kaçıncı yüzyıl bu dedikleriniz?
Üçüncü yüzyıl.
Üçüncü yüzyılda, evet.
Üçüncü yüzyılda bin yedi yüz yıl önce. Mor Efrem buradaki Urfa'daki o samimi müminlerin e, Allah'la olan diyaloğundan dolayı çok güzel ilim yeriymiş Urfa'da. Ve onun için Urfa'da kalmış. Ve Urfa'da hizmetleri olmuş. Urfa okulunu açmış.
Evet.
Urfa'da e, astroloji, fizik, tıp gibi, e, teoloji gibi ilimlerden o okulda eğitim vermiş.
İlimleri.
Sonra Nusaybin okulunda da dekanlık yapmış. Böyle e, öldüğünde de beni kimsesizlerin, fakirlerin mezarına gömün diye çok alçak gönüllü bir adam. Ve dünyada e, tanınan, sevilen bir din adamı.
Mezarı şu anda Urfa'da mı?
Evet.
Mezarı mesela ilk defnedildiği zaman nereye defnedildi?
İlk defnedildiğinde e, Halepli Bahçe'deki şu an Yakup Kalfa Okulu'nun yeri olan manastırda defnedildi.
Evet.
Tabii o bin dokuz yüz altmış yılında yıkılıp okul yapılınca ihtiyaçtan dolayı mezar da ortadan kalktı.
Bence mezarı da siz buraya taşıdınız. Onun ruhuna ithafen burada bir mezarı bulunsun diye birazdan da orada e, Mor Afrem, Aziz Efrem'in kilisesi, e, kilisesinin içerisinde bulunan mezarı da ziyaret edeceğiz.
Evet, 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 evet.
Onu da bir oradan bakalım efendim.
Orada hem müzeyi, e, bir müze oluşturduk dernek olarak ve hem de mezarını buraya naklettik ve onun anısını yaşatmak.
Evet.
O Urfa'daki e, ta, kadim tarihin bir tanığı olarak e, Urfa'da çünkü o yüzyıllarda eğitim hemen hemen yoktu ama burada eğitim vardı.
Evet.
Dolayısıyla o Süryanilerden kalan e, Urfa'nın e, kendi öz evladı olarak sevdiği, bağrına bastığı e, Afrem'in mezarı da, müzesi de burada oluşturduk.
Mor Afrem Kilisesi'ni e, Süryani geleneğine bağlı tabi olarak diyebilir miyiz? Tabisiniz.
Yani evet, Süryanilerle diye denilebilir.
Çünkü biz biliyorsunuz, çünkü biliyorsunuz komşumuz olan Mardin'de çok sayıda e, Süryani Manastırı, Kilisesi, pas, papaz başta olmak üzere birçok e, din alimi de orada var.
Evet, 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 evet.
Hani oradan yakın olması hasebiyle burada etkilemiş olabilir.
Yani burada Süryaniler çok fazla.
Evet.
Urfa'da da Süryani var.
Evet.
Dolayısıyla Ortodoks Kilisesi'nin e, cemaati burada da biraz var. Ondan dolayı bir etkileşim içindeyiz yani.
Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından İstanbul'da bir Mor Afrem Kilisesi'nin açılışı yapılmıştı hatırlıyorsanız.
Evet, evet, evet.
O şahıs aynı şahıs. Aynı şahıstan bahsediyoruz değil mi?
Aynı şahıs, aynı şahıs, evet, evet.
Evet.
Aynı şahıs Cumhurbaşkanımız e, öncülüğünde e, İstanbul'da Mor Efrem Kilisesi e, diye yeni bir kilise inşa edildi, yapıldı.
Evet.
Açılışını da Sayın Cumhurbaşkanımız yaptı. Onu da e, dua ile anıyoruz burada. E, kendisi gerçekten hoşgörünün e, önderliğini yapıyor. E, Türkiye'deki hoşgörünün e, oluşumunda Cumhurbaşkanımızın çok katkıları var. O insana ki kötülerin öğüdüyle yürümez, günahkarların yolunda durmaz, alaycıların arasında oturmaz. Ancak zevkini Rabbin yasasından alır ve gece gündüz onun üzerinde derin derin düşünür. Böylesi akarsu kıyılarına dikilmiş ağaca benzer. Meyvesini mevsiminde verir, yaprağı hiç solmaz, yaptığı her işi başarır. Kötüler böyle değil, rüzgarın savurduğu saman çöpüne benzerler. Bu yüzden yargılanınca aklanamaz, doğrular topluluğunda yer bulamaz günahkarlar. Çünkü Rab doğruların yolunu gözetir, kötülerin yolu ise ölüme götürür. Amin.
Bu herhalde az önce bahsetmiş olduğumuz Mor Afrem'in mezarı, yani ruhuna ithafen burada sizin yapmış olduğunuz hem e, mezarlığı hem de aynı zamanda bir müzesi tarzında.
Evet. Evet.
Evet.
Evet.
Değerli dostlar, biliyorsunuz bin dokuz yüz altmış yılında e, Şanlıurfa'da Yakubiye Mahallesi'nde bulunan Yakup Kalfa İlköğretim Okulu yapılmadan önce burada bir e, Süryani Manastırı vardı. Mor Afrem'in e, mezarlığı oradaydı. Tabi orada özellikle okul yapıldıktan sonra mezar ortadan kayboluyor. Sayın e, Eyüp Badem, Pastör Eyüp Badem e, burada özellikle Mor Afrem'in ruhuna ithafen burada bir mezar yaptıklarını ifade ediyorlar. E, kendilerinin e, özellikle burada gelip hem onun hem de ruhuna dua ettiklerini ifade ediyorlar.
Evet.
Değerli dostlar, e, Mor Afrem Urfa Kilisesi Pastörü Sayın Eyüp Badem'le röportajımız devam ediyor. Bir de aynı zamanda dernek olarak yapmış olduğunuz sosyal faaliyetler var. Bunlardan da kısaca bahseder misiniz?
Evet. Biz Urfa'da e, Deprem olduğu zaman Adıyaman'da, bu Pazarcık merkezli depremde biz Adıyaman'dan bizi aradılar.
Evet.
Dediler ki biz hepimiz enkaz altında kalmışız. Gelin bize yardıma. Biz Urfa'da hilti, demir kesme makası, diğer
Evet. Alet.
aletlerle beraber biz Adıyaman'a gittik. Dört gün enkazdan insanlar çıkardık. Hem vefat edenlerin cenazelerini çıkardık. Ondan sonra geldik buraya, depremzedeler için aşevi açtık. Bir hafta Urfa'da aşevinde yemek dağıttık, sıcak yemek. Bine, bin kişilik, sabah bin, öğlen bin, akşam bin kişilik. O aşevi bittikten sonra ben yedi ay boyunca da deprem bölgelerine gıda yardımı dağıttım. Oradaki bütün kardeşlerimizle, yani e, köy, mahalle, e, şehir fark etmiyordu. Kişiler, insanlar fark etmiyordu. Urfa'dan hep gidip bütün deprem bölgelerine yardım ulaştırdık.
Evet. Son olarak neler söylemek istersiniz?
Urfa'da biz pazar günleri ibadet yapıyoruz. Tabii ki burada ibadet ihtiyacı olanlar veya ziyaret için gelmek isteyenler, dua etmek için gelmek isteyenler. Bizler aynı Allah'a inanan insanlarız. Tek Allah'a inanan insanlarız. Dolayısıyla bu şehirdeki Müslümanlar, Hristiyanlar buraya rahatlıkla gelebilir ve birlikte dua edebiliriz. Onlar da dua edebilirler. Kapımız açık. Hem ziyaretçilere hem ibadet etmek isteyenlere.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.